Üsküdar Üniversitesi'nden herkese merhabalar. Üsküdar'a Gelirken programına hepiniz hoş geldiniz. Bu programda siz değerli aday öğrencilerimizin okulumuz ve bölümlerimiz hakkında merak ettiğiniz sorularınızı hocalarımıza yönlendiriyoruz. Onlardan kıymetli bilgiler alıyoruz. Bu programımızın konuğu Üsküdar Üniversitesi Rektörü, İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Nazife Güngör Hocam. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Hocam, merak edilen soruları yanıtlayarak aday öğrencilerimize bu tercih döneminde faydalı olmayı amaçlıyoruz. Dilerseniz ben ilk sorumla başlamak istiyorum.
Hı hı. Peki.
İletişim Fakültesi hakkında genel bir bilgi verecek olursak neler söyleyebiliriz?
Evet, Üsküdar Üniversitesi İletişim Fakültesi 8 bölümüyle, bugüne kadar 7 bölümdü. Şimdi Yeni Medya İngilizce, Yeni Medya ve İletişim İngilizce bölümümüz de açıldı.
Hı hı.
8 bölümden oluşmaktadır. 8 bölümde eğitim öğretim yapmaktadır. Bu bölümlerden kısaca söz etmekte fayda var. Çok hızlı sayayım. Çizgi film ve animasyon bölümü genç bir bölümümüz ama artık mezun vermeye başladı.
Hı hı.
Son derece nitelikli bir bölüm. Öğretim üyesi kadrosuyla, laboratuvar altyapısıyla, bilgisayar laboratuvarlarıyla eğitimde pratik, uygulamalı eğitime de önem verilen son derece güzel bir bölüm.
Hı hı.
Son derece de gençlerimizin, genç kardeşlerimizin ilgisini çeken bir bölüm. Çünkü animasyonu bitirdiklerinde işsiz kalma şansları asla yok. Hemen anında, hatta bizim öğrencilerimiz henüz daha öğrencilik dönemleri bitmeden sektör tarafından işte reklam ajansları, grafik ajansları vesaire çok çeşitli sektörel kesitler tarafından, sektörler tarafından hemen istihdam süreci başlıyor, istihdam edilmeye başlanıyorlar.
Hı hı.
Bir diğer bölümümüz görsel iletişim tasarım bölümümüz.
Hı hı.
Bu da bir yandan iletişim bilimi eğitimi ama bir yandan da o iletişim biliminin teorik altyapısının üzerine grafik tasarım, iletişim tasarımı gibi uygulamalı alanların inşa edildiği, o da son derece güzel bir bölüm. Görsel iletişim tasarım bölümünden mezun olan öğrencilerimiz her tür gazete, kitap, web sayfası, haber portalı tasarımı yapabilmektedir. Sosyal medya ve dijital tasarımlar, dijital mecra tasarımları yapabilmektedirler. Bütün uygulama programlarını öğretiyoruz. Yine bilgisayar altyapısıyla güçlü bir eğitim öğretim kadrosu var. Bir yandan teorik derinlik, gerek sosyal bilimler, gerekse de iletişim bilimlerinin teorik altyapısını veriyoruz. Bir yandan da dediğim gibi uygulamalı eğitimler öğrencilerimizi destekliyoruz ve onları da sektöre gönderdiğimizde oldukça iyi işler yapıyorlar, son derece başarılılar. Bir diğer bölümümüz gazetecilik bölümü. Bu biraz daha gazetecilik, geleneksel gazeteciliği odak alan bir bölüm. Haber yazma, haber metni oluşturma, bir gazetenin bütün sayfa düzeni, yani bütün süre ve içerik, haber içeriğinden yorum, araştırmacı gazetecilik, deneysel gazetecilik, dolayısıyla gazeteciliğin çok farklı alanlarını, çok farklı türlerini öğrettiğimiz, hatta dergi haberciliği, dergi gazeteciliği, televizyon gazeteciliği gibi gazeteciliğin çok farklı türlerini öğrettiğimiz bir bölümümüz. Buradan da mezun olan öğrencilerimiz özellikle basın sektöründe, yazılı basın sektöründe aranan gazeteciler oluyorlar. Çünkü bu öğrencilerimiz için de bir yandan bilimsel altyapıyı çok sağlam veriyoruz. Siyaset bilimden iktisada, felsefeye kadar. Onun üzerine iletişim bilimlerini inşa ediyoruz. Onun üzerine de haber yazmadan, her tür gazete içeriği oluşturmadan gazete sayfa yapısına kadar, internet gazeteciliğine kadar bütün gazetecilik alanlarını öğretiyoruz.
Çok kapsamlı.
Dolayısıyla da öğrencilerimiz sektöre son derece donanımlı gidiyorlar. Bir başka bölümümüz radyo, televizyon, sinema. Burada da yine televizyon, sinema ve radyo odaklı 3 iletişim aygıtı üzerinden eğitim veriyoruz. Öğrenci güçlü bir iletişim altyapısı, bilimsel altyapı aldıktan sonra isterse sinema, isterse televizyon, istiyorsa da radyo alanında uzmanlaşabiliyor. Bu alanda da tabii biz sektördeki televizyon kuruluşlarından, sinema sektöründen, radyo sektöründen de destek alıyoruz. Dolayısıyla öğrencilerimizi pratik alanda da, teorik alanda da, bilimsel alanda da ve düşünsel altyapı açısından da oldukça iyi yetiştiriyoruz. İletişim Fakültemiz bünyesinde çok güzel, çok son teknolojiyle donanımlı laboratuvarlarımız var, stüdyolarımız var. Buralarda öğrencilerimiz yetişiyor. Aynı zamanda yayın yapan televizyon stüdyolarımız var üniversitemizde ki şu anda birinde de biz bu yayını gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Bu stüdyoda da her zaman söylediğim gibi öğrencilerimiz çalışıyor. Kameralarda, haberde, rejide, kurguda, montajda. Bu da benim için büyük bir gurur kaynağıdır. Öğrencilerimiz daha mezun olmadan burada bir biçimde kendi mesleklerini de üniversite ortamında yapmaya başlıyorlar.
Evet, bir diğer bölümümüz halkla ilişkiler ve tanıtım. Çok önemli. Bütün hem özel hem de kamu sektöründe bütün kurumlarda halkla ilişkiler birimleri, kurumsal iletişim birimleri var. Dolayısıyla iş alanı oldukça geniş. PR çalışmaları, kurumsal iletişim, imaj çalışmaları, bütün bunlar halkla ilişkiler uzmanlarının işi. Dolayısıyla biz de bunu dikkate alarak halkla ilişkiler bölümümüzde öğrencilerimize hem bilimsel bir temel veriyoruz hem de yine halkla ilişkilerin ilgili sektörlerinden, uzmanlarından da destek alarak güçlü bir pratik eğitim veriyoruz. Öğrencilerimiz daha öğrencilik yıllarında güzel ödüller kazanıyorlar. Halkla ilişkiler, çeşitli halkla ilişkiler şirketleriyle bir takım ortak çalışmalara dahil oluyorlar ve kurumlar tarafından talep ediliyorlar. Çünkü nitelikli öğrenciler yetiştiriyoruz. Sektöre nitelikli meslek insanları gönderiyoruz. Kalifiye meslek insanları gönderiyoruz. Reklamcılık bölümümüz reklam ajanslarına, reklam sektörüne eleman yetiştiriyor. <clears throat> Bölümümüzde yine burada da hem sektör destekli uygulamalı eğitim hem de akademi içerisinde teorik ve bilimsel altyapıyı sağlam oluşturan, sağlam biçimde oluşturduğumuz bir eğitim anlayışımız var. Dolayısıyla da buraya da güçlü reklamcılar yetiştiriyoruz. Yani reklamcılıkta sadece reklamı tasarlayan değil, o tasarım esnasında, tasarımın arka planında düşünsel arka plan, analitik zeka, dolayısıyla teorik düşünüş, teorik analiz çok önemli. Biz bunları İletişim Fakültesi'nde bütün bölümlerimiz için önemsiyoruz. Evet, bir diğer bölümümüz son derece parlak bölümlerden biri yeni medya iletişim.
Yeni medya.
Hem Türkçesi zaten vardı, yıllardan beridir burada öğrenci mezun ediyoruz. Bu yıl ilk defa İngilizcesi de açılacak. Bunun için de son derece mutluyuz. Bu demektir ki İletişim Fakültemiz uluslararasılaşıyor da. Çünkü farklı ülkelerden öğrencilerimiz gelecek. Yine bölümlerimizde farklı ülkelerden uluslararası öğrencilerimiz vardı. Ama şimdi doğrudan herhangi bir hani Türkçe öğrenmelerine bile gerek kalmadan doğrudan İngilizce bölüme gelme şansları olacak.
Artacak.
Bu nedenle de çok mutluyuz. Onları bekliyoruz. Yeni medya iletişim bölümümüzün de hem İngilizce hem Türkçesinin akademik kadrosu son derece nitelikli. Burada da yine güçlü bir sosyal bilim temeli, güçlü bir iletişim bilimleri temeli veriyoruz. Sonra bunların üzerine yeni medya alanında, internet basını alanında, dijital iletişim alanındaki her tür uygulamayı öğretiyoruz. Yani bilimsel temelin üzerine günümüzün moda mesleği, son derece albenisi olan bir meslek, dijital tasarımını her boyutuyla dijital tasarımı öğretiyoruz.
Uygulamaları yaptırıyoruz. İlgili atölyelerde öğrencileri çalıştırıyoruz ve bu alanda da yeni medya alanına, dijital medya alanına biz kalifiye elemanlar yetiştirmekteyiz. İletişim Fakültesi'nin genel olarak bir yapısından söz edersek, evet, aslında iletişim bilimleri, iletişim eğitimi bir yanıyla kendi içinde bir takım kulvarlara ayrılıyor ama bir yanıyla da bütünsel bir eğitim. Yani iletişim, ben iletişim fakültesine geldim, bilmem falanca bölüme geldim diyen bir öğrenci, orada diyelim ki halkla ilişkiler bölümüne geldi öğrenci, hem halkla ilişkiler eğitimi alır hem de isterse televizyon bölümü, televizyondan dersler alabilir, sinema alanından dersler seçebilir, gazetecilik alanından dersler seçebilir. Dolayısıyla biz öğrencilere, bizim herhangi fakültemizin herhangi bölümüne gelen öğrenciye, evet sen öncelikli olarak kendi alanını öğren ama yanı sıra da istiyorsan eğer ilgini çeken ikinci bir alandan veya diğer alanlardan da seçmeli derslerle ilgili bilgiyi edinebilirsin diyoruz.
Alabilir.
Çünkü bugünkü dünyada dijital medyanın, dijital teknolojilerle artık sarmalanmış olan bir kitle iletişim araçları dünyasında, bir medya dünyasında artık çok da iletişim işi, iletişim alanı, medya alanı çok da keskin sınırlarla birbirinden ayrılamıyor. Her şeyi bilmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Çünkü işin tasarım boyutunu da, işin dijital düşünsel boyutunu da, işin yazma, çizme, içerik oluşturma boyutu hepsi bir bütün. Onun için de biz öğrencilerimizi bütün bölümlerden bir bölüme gelen öğrenciyi o bölüme sıkıştırıp bırakmıyoruz. Öğrenciye başka bölümlere doğru açılım yapması için de gerekli olanakları seçmeli derslerle sağlıyoruz, veriyoruz. Ayrıca öğrencilerimiz diğer bölümlerdeki bir takım atölye eğitimlerine, atölye süreçlerine, uygulamalı eğitimlere de çok rahat katılabiliyorlar. Bu önemli bir tabii şey, önemli bir fırsat. Bir yandan da İletişim Fakültesi'nin sektörle ilişkileri. Bütün bölümler sektör uzantılı çalışıyor. Biz sıklıkla ilgili sektörlerle toplantılar yapıyoruz.
Evet.
Müfredatımızı, eğitim süreçlerimizi ilgili sektörlerle de görüşüyoruz. Bilgi paylaşımında bulunuyoruz. O sürekli etkileşim hem öğrencinin sektörü tanımasına, sektörün de öğrencilerimiz tanımasına neden oluyor. Dolayısıyla gerçekten hakkını vererek çalışan öğrencilerimiz henüz mezun olmadan ilgili sektörler tarafından istihdam edilmeye başlanıyor. Biz de tam bunu istiyoruz tabii. Zaman zaman bizim izleyemediklerimizi sektördeki meslektaşlar ya da sektörde çalışanlar bize hatırlatıyor. Müfredat güncellemeleri, eğitim öğretime katkılarıyla birlikte götürüyoruz. Çünkü sonuçta biz işte reklam sektörüne reklamcı, halkla ilişkiler sektörüne halkla ilişkilerci, işte dijital medya sektörüne yeni medya alanından insanlar yetiştiriyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla henüz eğitim öğretim süreci içindeyken sektörde karşılığı var mıdır, yok mudur, burada ne öğretiyoruz, bütün onları gerçekçi bir şekilde ortaya koymak için sektörle ilişkiler çok önemli.
Hı hı.
Çünkü İletişim Fakültesinde yetiştirdiğimiz her bir meslek insanının mutlaka gerçek dünyada, sektörde karşılığı olması gerekiyor.
Hı hı.
Bir ihtiyaca yanıt vermesi gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla da bunun için de sektörle etkileşim halinde çalışmaktayız.
Harika.
Evet, belki çap ve yan dallar konusunda soracak mısın bilmiyorum bilgin.
Hı hı. Evet hocam, oraya da geleceğiz.
<laughs> Peki.
Öncesinde tüm bölümlerimizi anlattınız, hepsinden bahsettiniz. Peki İletişim Fakültesini tercih edecek öğrencilere tavsiyeleriniz nelerdir? İletişim Fakültesine gelecek öğrencilerin sahip olması gereken özellikler nelerdir?
Öncelikle kendilerini sevmeleri ve insanı sevmeleri, insana dokunmaktan hoşlanmaları. Hani bu dokunuşlar tabii, yani biz şöyle baksınlar ya, ben bu dünyaya geldim, bu dünyada bir hayatın içerisinde yaşamaya başladım.
Hı hı.
Bu hayata hem kendim için hem de başka insanlar için bu hayata nasıl bir katkı yaparım?
Hı hı.
Yani öyle bir hani onu düşünsünler, o katkıyı nasıl yapacaklarına karar versinler. İşte o orada aslında o soruyu yanıtladıklarında, daha doğrusu çok daha doğrudan sorsunlar. Bu hayat benim, benim olan bu hayatı, içine doğduğum bu hayatı bundan sonraki süreçte nasıl yaşayacağım sorusuna yanıt vermeye çalışsınlar. O sorunun yanıtlarını, o soruyu yanıtlarken zaten ya iletişime geleceklerdir ya başka alanlara.
Hı hı.
Çünkü üniversite kapısına dayandılar, sınava girdiler, puanlarını bekliyorlar.
Evet.
Şu anda puanlar geldikten sonra da bu defa bölüm, program kararı verecekler.
Hı hı.
Bu aslında o kadar zor bir karar ki bu süreçte nasıl krize girdiklerini, nasıl kendi içlerinde çatışma yaşadıklarını tahmin etmemek mümkün değil.
Hı hı.
Çünkü verecekleri o karar bundan sonraki bütün geri kalan hayatlarını, tarzını belirleyecek, yaşam tarzlarını belirleyecek, ilişkilerini belirleyecek, hayat rotasını belirleyecek.
Hı hı.
O nedenle mesleklerimiz bizim için önemlidir. Seçilen meslek bizi hayat boyu ne yapacaktır? Hayatımızı hayat boyu yönetecektir.
Evet.
Onun için de bu kararı verirken Bu soruyu yanıtlamak için de yeteneklerine baksınlar, yeteneklerini çok gerçekçi, kendilerine karşı dürüst olsunlar bir kere.
Hı hı. Hı hı.
Bu hayat onların, etrafa, çevreye elbette ki soracaklar, fikir alacaklar ama bu hayat onların. Dolayısıyla kendilerine sorsunlar, yeteneklerini sorsunlar, dönüp kendilerine karşı dürüst olsunlar. Yapabilecekleri, yapamayacakları, keyif alabilecekleri, alamayacakları.
Hı hı.
Dolayısıyla hani onlara çevreden bir takım havalı, bir takım çok prestijli gibi, hani tırnak içinde prestijli meslek yönelimleri, meslek referansları verilebilir.
Hı hı.
Hangi programı okuyacaklarına dair bir takım tabii ki ailelerden, yakınlardan bir takım motivasyonlar gelebilir, bir takım öneriler gelebilir.
Hı hı.
Bunların hepsi normal. Ama son kertede arkadaşlarımız, genç kardeşlerimiz dönüp kendi başlarına bir kalsınlar ve kendileriyle uzun uzun muhasebe etsinler durumu. Neden hoşlanıyorlar? Bu hayatı nasıl yaşarlarsa keyif alırlar.
Hı hı.
Çünkü sadece bir takım mesleklerde ne bileyim büyük para getiren, önemli paralar kazandıran bir mesleği seçebilirler ama mutlu olamayabilirler.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla orada hem bundan sonraki yaşamlarını daha keyifli yaşayabilecekleri, ekonomik anlamda keyif alabilecekleri, haz anlamında keyif alabilecekleri, sosyal kalite açısından keyif alabilecekleri, kültürel olarak keyif alabilecekleri ve en önemlilerinden biri ruhsal olarak keyif alabilecekleri bir mesleki seçim yapsınlar.
Hı hı.
İletişim alanını seçmek isteyenlere, ben iletişimci olmak istiyorum diyen arkadaşlarıma, genç kardeşlerime de şunu söylüyorum. Gerçekten insanlarla etkileşimi seviyor mu? Gerçekten sosyal mi?
Hı hı.
Gerçekten yazmayı seviyor mu? Ya içerik üretmek, yazılı, sözlü içerik üretmeyi seviyor mu? Konuşmayı seviyor mu? Edebiyatla haşır neşir mi? Çünkü iletişimci mutlaka edebiyatla belli ölçüde bir etkileşim içinde olmalı. Edebiyattan hoşlanmalı. Söz söylemekten, güzel sözler üretmekten, güzel cümleler kurmaktan, güzel cümlelerle yazı yazmaktan hoşlanması gerekiyor.
Hı hı.
Tasarım olayından hoşlanması gerekiyor. Belki yazı yazmayı sevmeyebilir ama çok güzel grafik tasarım yapmak isteyebilir.
Hı hı.
Güzel animasyonlar, güzel videolar yapmak isteyebilir. Evet, bize gelebilir. İlgili bölümlerimiz var. Belki televizyon ekranında olmak ister. Belki her akşam haber okumak ister. Topluma televizyon ekranından seslenmek ister.
Hı hı.
Belki televizyon stüdyolarında eğlence programları sunmayı seviyordur.
Evet, bizim yerimiz var bu konuda, bize gelebilir, ilgili bölümlerimiz var. Belki film yapmak istiyordur. Belki bu hayatı, içinde bulunduğu toplumsal çevreyi, etrafındaki insanları belki sinema aracılığıyla anlatmak istiyordur. Belki senaryo yazmak istiyordur, belki filmler çekmek istiyordur. Bize gelebilir.
Hı hı.
Dolayısıyla hani kendisine önce soru, yani öncelikle kendi yeteneklerini çok iyi tartıp bilsin. Kendi keyif alacağı alan saptamasını çok iyi yapsın.
Hı hı.
Bundan sonraki hayatı nasıl yaşamak istediğini çok doğru karar versin. Doğru karar vermezse sonra bir süre sonra dönebiliyorlar. Onun için de bizim üniversitemizin mottolarından biri hayat tercihtir.
Hı hı.
Evet, yani öyle bir tercih yapsın ki o tercih bundan sonra o genç kardeşimizi hayat boyu keyif alabileceği bir hayatın içinde bir hayatı sürdürme olanağı versin ona.
Hı hı. Teşekkür ederiz hocam. Gerçekten çok kıymetli tavsiyelerde bulundunuz. Peki Üsküdar Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin eğitimi nasıl ilerliyor? Ders programlarından biraz bahsedebilir miyiz?
Evet, evet. Evet, biraz müfredat yapısı, ders program izlencesi dediğimiz şey.
Hı hı.
Şimdi biz hem bölümler bazında söyledim ya, hem aslında sağlam bir altyapı, entelektüel altyapı vermek istiyoruz.
Hı hı.
Bunun üzerine de ilgili bölümle ilgili uygulamalı veya kalifiye bilgileri vermek istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü biz şunu düşünüyoruz. Hangi meslekte olursa olsun mutlaka önce entelektüel birikim, önce sağlam entelektüel bakış. Hele ki iletişimci olacaksa. İletişimci demek yazmak, çizmek, konuşmak, iletişimci düşünce üreten bir meslek insanıdır.
Hı hı.
İletişimci çevresine bakıp çevresinde olup bitenleri görebilen ve analiz edebilme kapasitesine sahip olması gereken biridir.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün bunları yapabilmesi için de önce entelektüel sağlam temel. O nedenle biz İletişim Fakültesi 4 yıllık, bu 4 yıllık fakültemizin ilk birinci yılında özellikle sosyal bilim alanında sağlam bir temel oluşturmak istiyoruz. Dolayısıyla temel dersler, iktisada giriş, siyaset bilimine giriş, sosyolojiye giriş, felsefe, hukuk, bu dersleri biz bir veriyoruz, psikoloji.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü istiyoruz ki önce bir bakış açısı, entelektüel bakış açısı kazansın.
Hı hı.
Sonra iletişim alanı öncelikle bir bilim alanı. Yani iletişim dediğimizde önce bu bir bilimsel bir alandır. O bilimsel alanın da bir temelini alsın istiyoruz. İşte iletişim kuramları, iletişime giriş, iletişim hukuku, iletişim tarihi, sinemaya giriş, televizyona giriş örneğin, gazeteciliğe bölüme göre giriş dersleri kurgulanmış.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Dolayısıyla da o sağlam iletişimsel altyapının üstüne de bölüm veya arkadaşlarımızın okuyacağı programın gereği olan eğitimi veriyoruz.
Hı hı.
O eğitim de hem teorik hem uygulamada gidiyor, birlikte gidiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla birinci sınıfta temel veriyoruz. İkinci sınıfta iletişim alanında artık bilimsel giriş yapıyoruz. Bilimle donatmaya başlıyoruz.
Hı hı.
Üçüncü sınıfta artık meslek dersleri yoğunluklu. Birinci sınıfta da meslek derslerine giriyoruz ama böyle bir iki ders.
Hı hı.
İkinci sınıfta meslek derslerini, o programa özgü dersleri derece derece giderek arttırıyoruz. Üçüncü sınıfta artık meslek dersleri ağırlıklı bir eğitim başlıyor. Dördüncü sınıfta artık son sınıfa geldiğinde sektörle bağlantılı meslek dersleri hangi programda okuyor olursa olsun mutlaka artık giderek sektöre yavaş yavaş ama dördüncü sınıfta artık sektörle tam temas halinde bir eğitim görüyor.
Evet. Hı hı.
Bir başka özelliği bizim programımızın, birinci ve ikinci sınıfta derslerimiz tamamen zorunlu dersler.
Hı hı.
Yani öğrencinin almazsa olmaz dediğimiz dersleri birinci ve ikinci sınıfta alıyor.
Hı hı.
Üçüncü sınıfta seçmeli ders ağırlığımız var.
Hı hı.
Çünkü üçüncü sınıfta artık öğrenci biraz yetişmiş oluyor. Artık alanı tanımış oluyor. Artık kendini de tanımış oluyor. Dolayısıyla artık iletişim alanında okuduğu programda kendi rotasını da çizmeye başlaması gerekiyor.
Hı hı.
Ona o zaman seçenekler sunuyoruz. Mesela radyo, televizyon, sinema bölümüne gelen öğrenci 3. sınıfa geldiğinde sinema dersleri, sinemada mı yetişecek sinema dersleri, televizyonda mı televizyon dersleri?
Hı hı.
Bunlar da evet televizyon ve sinema istiyor ama bir yandan gazeteciliğe de meraklıysa gazetecilik bölümüne de gider, oradan da seçmeli dersleri alır.
Oradan da seçebilir.
Dolayısıyla 3. sınıf ve 4. sınıf bir yandan öğrenciye kendi alanında kendi özgün, spesifik uzmanlık rotasını çizmesi için ona seçmeli ders olanağı veriyoruz.
Hı hı.
Ama bir yandan da yan bilgilerle kendi bilgilerini diğer programlardaki derslerle pekiştirmesi, zenginleştirmesini de istiyoruz. Hatta bir kategori dersimizde, seçmeli ders kategorimize bir kendi programı içindeki seçmeliler var.
Hı hı.
Kendi programı içinde rota belirlemesi. İki,
Alan.
İletişim Fakültesi içindeki alan seçmeli dersler var.
Hı hı.
Orada da iletişim alanı diğer bölümlerinden ders alabilir.
Evet.
Bir de üniversite seçmeli derslerimiz var.
Hı hı.
Yani öğrenci iletişimci olacak ama bu iletişim alanına örneğin biraz felsefe de katmak istiyorsa biz ona gidip felsefe bölümünden ders alabilmesi olanağını da tanıyoruz.
Harika.
Ya da tarih, ya da sosyoloji, ya da sağlık bilimlerinin herhangi bir bölümü.
Hı hı.
Dolayısıyla öğrenci ilgi duyduğu tamamen kendi alanı dışındaki bir dersi de iki dersi de gidip seçip oradan da bilgi pekiştirmesi, destek alan bilgisi oluşturabilir.
Hı hı. Peki hocam, ders programından, teorik ve pratik derslerimizden bahsettik. Peki staj hakkında neler söyleyebiliriz?
Evet, İletişim Fakültesinde staj zorunlu.
Hı hı.
Her öğrenci mezun olmadan önce mutlaka stajını yapmak zorunda. Her bir bölüm için ilgili sektörlerde staja gönderiyoruz. Stajı işte o sektör ilişkilerimiz, sektörle etkileşimlerimizde zaten ilgili sektörler öğrencilerimizi talep ediyorlar ve öğrencilerimiz oralarda staj yapıyorlar.
Hı hı.
Bazen biz gönderiyoruz, bazen sektör istiyor, bazen öğrenci istiyor.
Hı hı.
Öğrencimiz gidip işte bir yerle bağlantı kurmuş olabilir. Herhangi bir sektörle, bir iş yeriyle, bir kurumla bağlantı kurmuşsa, orada staj yapmak istiyorsa biz öğrenciye o olanağı da veriyoruz. Stajın sigortası, bütün şeyleri, prosedürleri üniversitemiz tarafından karşılanıyor.
Harika. Peki hocam, biraz değindik aslında ilk başta ama çap ve yandal olanakları hakkında neler söyleyebiliriz?
Evet, fakültemizde, bütün üniversitemizde dahil, fakültemizde öğrenciler çap ve yandal olanağına sahiptir.
Hı hı.
Bir bölümde bir programa giren bir öğrenci birinci sınıfta biraz fazla çalışıp notlarını yüksek tutarsa istediği başka bir bölümde de çift diploma fırsatı yakalayabilir.
Hı hı.
Başka bir bölümde okuyabilir. Bu başka bölüm İletişim Fakültesi'nin bir başka bölümü olabilir. Üniversitedeki tamamen farklı bir bölüm olabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu çok büyük bir şans. Genellikle bunu öğrenciler çalışkan öğrenciler değerlendiriyorlar.
Kesinlikle.
Yani buna biz ne diyoruz? Bir taşla iki kuş diyoruz.
İki kuş.
Öğrenci bir kazandığı programa geliyor. O kazandığı puanların şey yapıp da kayıt yaptırdığı programda okurken yanı sıra istediği başka bir programda da okuyarak ikinci bir diplomayı alabilir.
Hı hı.
Bu muhteşem bir şans.
Kesinlikle.
Yan dal olayı var. Yan dalda da ikinci diploma olmuyor ama bir uzmanlık yan alanı oluşturabiliyor. Mesela gazetecilik okurken halkla ilişkiler alanında yan dal yaparak aynı zamanda halkla ilişkiler uzmanlığı da kazanmış, almış oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu da ona ne getiriyor? Bu ona sektördeki o hareket alanını genişletiyor.
Genişletiyor.
Öğrenciye bir takım yeni fırsatlar sunuyor.
Hocam son olarak aday öğrencilere vermek istediğiniz tavsiyelerimiz nelerdir?
Çok iyi düşünsünler.
Hı hı.
Zor bir karar süreci içindeler.
Evet.
Verecekleri bu karar hayat boyu onları etkileyecek, hayatlarını etkileyecek, yaşam biçimlerini etkileyecek. Dolayısıyla iyi düşünsünler. Puanlarını aldıktan sonra puanları gelir gelmez ellerine mutlaka bize gelsinler.
Hı hı.
Üniversitemize gelsinler. Üniversitemizde tercih uzmanlarımız onları bekliyor.
Hı hı.
Hocalarımız onları bekliyor. Kafaları karışıksa bizlerle konuşsunlar. Her bir programa ait, sadece İletişim Fakültesi değil, bütün programlarımız için her bir programa ilişkin olarak hocalarımızdan bilgi alsınlar.
Hı hı.
Ayrıntılı olarak bilgilensinler. Buna göre de iyi düşünsünler ve okuyacakları bölümü kararlaştırsınlar. Ama kendi başlarına, kendilerini asla yalnız hissetmesinler. Biz buradayız.
Hı hı.
Gelsinler, bir çayımızı kahvemizi içsinler. Kariyer planlarını birlikte düşünelim. Kariyer planlarını birlikte yapalım. Böyle yapan, bugüne kadar bu şekilde tercih sürecinde bize gelip de karar ve kariyer planlamasını bizimle yapan öğrencilerimiz hep çok mutlu oldular. Çünkü doğru kararlar verdiler ve çok büyük başarılara imza attılar.
Hı hı.
Onun için de genç kardeşlerimiz çekinmesinler. Biz yorulmayız onlarla sohbet etmekten. Biz büyük bir zevkle, büyük bir keyifle onlarla ilgileniriz. Onlarla zaman paylaşımı yaparız. Biz bekliyoruz. Çayımızla, kahvemizle, en önemlisi de sıcak tebessümümüzle kardeşlerimizi bekliyoruz. Mutlaka gelsinler, kampüsü ziyaret etsinler.
Hı hı.
Buradaki öğrencilerle tanışsınlar, hocalarımızla tanışsınlar, stüdyoları dolaşsınlar, üniversitenin mekanlarını dolaşsınlar. Kendilerini çok iyi hissedecekler. Bütün üniversiteleri dolaşsınlar ama mutlaka Üsküdar iletişime bir gelsinler, mutlaka bir temas etsinler, bir etkileşimde bulunsunlar.
Hı hı.
O geliş onlara hayat boyu mutluluk ve keyif verecek. Bundan çok eminim.
Hocam çok teşekkür ederiz verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Teşekkürler.
Evet.
Başarılar diliyorum bu arada bütün öğrencilerimize.
Çok sağ olun. Evet kıymetli izleyenlerimiz, Üsküdar'a Gelirken programının sonuna geldik. Bu programımızda Üsküdar Üniversitesi Rektörü, İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Nazife Güngör Hocam bizlerle beraberdi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.